Şimdi ben ikincisini de bitirdim. Tam bu noktaya geldim. Burada şunu yapacağız. Şu an yedi tanedeyim ben. Bitirdim, aşağıdayım. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki yere kaydırma yaptım. Bu noktadayım. Bu şekilde hepsini tek tek batarak yaptım. Tekrar ettim. Çevirdim. Şimdi buradan beş tane bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane arka katına batarak yaptım. Şimdi beş tane yine aynı şekilde sık iğne yapıyorum arka katına batarak. iki, üç, dört ve beş. Sıradaki yere batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. bir, iki, üç tane sık iğne çevirdim. Yine arka katına batarak üç tane sık iğne. bir, şurayı yeniden yapmam gerekecek. Bir zincir çekiyorum. üç tane sık iğne önce. bir, iki ve üç. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yine arka katlarına batarak aşağıya kadar üç tane sık iğneyi tekrarlıyorum. bir, iki ve üç. İkisini şöyle birleştiriyorum. Şimdi bu burada beklesin. Şuradaki yere kaydırma yapıyorum. Kaydırma yaparak diğer kısma kadar ilerliyorum. Size tam sayı da vereyim.
Önce üç tane kaydırma yaparak tutturdum. Sonrasında diğer yere kadar bir, iki ve üç. üç tane kaydırma yaptım. Şimdi burada bizim başlangıçta yaptığımız yedi tane sık iğne vardı. Hemen şuradan batarak beş tane sık iğne yapacağım. Normal katına batıyorum. iki, üç, dört ve beş. Bir zincir çekiyorum aşağıya kadar beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. Şuraya batıp kaydırma yaptığım yere batıp şuraya, fark etmez, kaydırma yapıyorum. Şimdi üç tane sık iğne yapacağım ama önce bir zincir, yine arka katına batarak üç tane sık iğne, bir zincir çekip çeviriyorum. üç tane sık iğne. Burada ise şimdi ikisinin ucunu şöyle birleştirdim. üç tane sık iğneyi şöyle ikili yapıp kaydırma yapıyorum. bir, iki ve bu da üç. Bir zincir çekiyorum. Biraz ip mesafesi bırakarak kesiyorum.
Bu ipi de gizleyeceğim içinden. Yüzgeçleri de bu şekilde. Şimdi balığı en son bu noktada bitirmiştik. Buradan ipleri ben gizledim ve bu noktada kaldık. Şimdi kenarlarında süsleme yapmak istiyorum. Ben de bu tarz e, artık adını tam söyleyemiyorum. Aldım ama bir yerde kullanabilirim mantığıyla aldığım şeyler. E, şu şekilde göstereyim. Bu tarz boncuk değil ama e, yani tam adını söyleyemiyorum. Ve bir de bu tarz Türk İşi nakışında kullandığım e, aparatlar, e, örtünün ucunda kullandığımız aparatlardı. Bu tarzda olabilir veya buna yakın şeyler de olabilir veya en kötü ihtimal normal e, boncuk da olabilir. O, o var, onu da göstereceğim ben size. Ama şimdi bunları kullanmak istiyorum ben süste. Ve bu şekilde de renkli ipliklerle dikeceğim. İki kat yaptım ve iğneye geçirdim. İki ucundan geçirdim. Burası orta noktası. Şimdi buradan şu şekilde yapmak istiyorum. Şöyle tutarak yüzgeçleri referans alıyorum. Buradaki kısımlara bunları serpiştireceğim arka arkaya. O yüzden şöyle göz kararı yapıyorum. Şuranın şurayı referans alıyorum. Ve şuradan iğneyi şimdilik şu şekilde geçiriyorum. Buradan da hangi renk alayım? Yeşil. Orta noktasından geçirebilirsem geçirdim. Şimdi ucundan buraya sabitlemek istiyorum. Sabitledim. Tekrar bu noktadan çıkarıp aynı şekilde Çıkarıp orta noktasından yukarıdan çıkıyorum. Bu şekilde yapa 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 yukarıya doğru biraz çıkacağım. Bunun aralarını daha boşlukta bırakılabilir ama ben bu şekilde şimdi yapacağım. Biraz ilerleyeceğim. Sonrasında size göstereceğim. Sadece bu tarz e, materyallerle de yapabilirsiniz. E, şimdi ilerleyeceğim ve sonraki aşamayı dediğim gibi sizinle paylaşacağım. Şimdi süsleme çok e, geniş bir skala ve her türlü e, süslemeye uygun olan e, objelerle bu tür e, süslemeleri yapabilirsiniz. Ben biraz ilerledim, gösterdim. Hatta şu tarz boncuklar varsa bunun daha minikleri bile olabilir. Şuradaki son kısmı ise size onunla göstermek istiyorum ama yani şu an her şeyi spontane yapıyorum. Siz belki bu konuda eliniz daha yatkın ve daha iyi sonuç çıkarabilirsiniz. Ve ipi de daha sağlam iple yapabilirsiniz. Bu şekilde ipler de var gibi veya dantel ipi olabilir veya bu şekilde simli ip olabilir. Dediğim gibi çok geniş bir e, skala ve bunu artık sizin kendi zevkinize uygun olarak değişebilir. İçinden tekrar geçirdim. Buradan çıktım.
Bu şekilde. Daha fazla da ilerleme yapmayacağım. Ee, ve ipi dikkatli şekilde gizleyeceğim. Aynısını da bu tarafa yapmaya çalışacağım ve bitireceğim. Sonrasında ön ve buraya bir yüzgeç yapıp daha sonra da anahtarlık olarak düşündüğüm için anahtarlık aparatının takılışını göstereceğim. Ama bundan sonraki her adım sizin kendi e, zevkinize bağlı olarak değişkenlik e, gösteren e, kısımlar. Süslemeyi de dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben sadece e, bu şekilde olabilir yolunu gösteriyorum. Bu yoldan e, gitmek size bağlı veya o yoldan giderken üzerine bu şekilde farklı şekilde ekleme yapıp e, onu güzelleştirmek de sizin elinizde. O yüzden ben şimdi tamamlayacağım. Diğer kısımlara geldiğimde ise size onu da göstermek istiyorum. Şimdi bunu kuyruğunu tamamlamıştık. Yandaki süsleri yaptık. Şimdi ağzını yapacağız ve daha sonra gözlerini yapacağız. Ağzı için kuyruğunda kullandığım rengi kullanacağım. Ve tığ numaram iki buçuk milimetre. Önce başlangıç ilmeğini çekiyorum. Ve burada ön bıraktığımız loblar var. Herhangi bir tanesinden başlayabiliriz. Örneğin şuradan başlıyorum. Sık iğne yapıyorum ve boş bıraktığım her ön loba bu şekilde sık iğne yaparak etrafını dolanarak buraya kadar geliyorum. Ve sıra sonuna geldim. Bu da sonuncu yaptığım sık iğne. Başlangıçta yaptığım yere batıyorum. Kaydırma yapıp bir zincir çekerek ve ip mesafesi bırakarak gizleyebilmek için kesiyorum. Şimdi iğneyi geçirip dönüyorum. Geçirdim. Buradan da hemen dibine batıp farklı bir noktadan çıkıyorum. Çektirerek bu da aynı şekilde aynı noktadan çıkıp ikisini düğümleyip yine iç kısımda gizleyerek ipleri gizliyorum. Biraz yürüterek iç kısımda gizleyerek fazlalığı kesip ipleri gizliyorum. Şimdi ben gözlerini belirledim. Şuradaki Arka yüzgeçlerinin orta noktasıyla şöyle yer belirledim. Sonrasında da bu şekilde gözlerini belirledim. Siz de ona göre ayarlama yaptıktan sonra şöyle herhangi bir siyah ipi kullanarak yapabiliriz. Şimdi bir tanesini birlikte yapacağım ben sizinle. Şöyle iğneyi geçirdiğim yerden çıkardım önce. Buradan da biraz ip bıraktım düğüm atıp gizlemek için. Sonrasında şuraya batıyorum şu şekilde. Birkaç git gel yaparak gözünü belirgin yapacağım. üç, dört, beş ve altı. Diğer taraftan çıkardım. altı kez git gel yaparak bu şekilde şekil verdim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar bu noktadan çıkarıyorum. Bunu da çektiriyorum. Birlikte düğüm atacağım. Bir ipi içeride yürütüp keseceğim. Gözler de bu şekilde. Şimdi bu ip uzun. Şuraya biraz şekil vermek istedim ben. Şöyle çapraz Çapraz yaparak bu kadar yeterli benim için. Sonrasında ipi gizleyeceğim. Yine şurada e, birleştirip ucunu düğüm atacağım ve bitireceğim. Şimdi bunu anahtarlık veya çanta süsü olarak kullanabilirsiniz. Çanta süsü olarak kullanacaksanız böyle bir aparata tabii ki ihtiyacınız yok ama çekeceğiniz zincir sayısını artırarak e, bunu dilediğiniz yerde e, süs olarak kullanabilirsiniz. Sadece çanta değil, farklı yerlerde değerlendirebilirsiniz veya böyle de bırakabilirsiniz ama ben anahtarlık olarak kullanmak istediğim için yine burada kullandığım renkle zincir çekeceğim. Önce başlangıç ilmeğini çekiyorum ve bunu ortalıyorum. Gözüme şurası, evet, tam bu noktadan önce kaydırma yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört tane zincir çekiyorum. Biraz ip mesafesi bırakarak kesiyorum ama sonlandırmıyorum. Bu aparatı koyuyorum. Dediğim gibi anahtarlık tarzı yapmayacaksanız zincir sayısını daha uzun çekerek dilediğiniz yerde de kullanabilirsiniz. Ve buraya kaydırma yapıyorum. Bir zincirle sabitleyip ipi içeriden dikkatli şekilde gizleyeceğim. Anahtarlık şekli de bu şekilde. Ve son hali de bu şekilde.